Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ayşe. Fatma Sude'nin arkadaşıyım. Bugün benim başlatmamı istedi. Gerisini senden alalım.
<laughs> Evet, arkadaşım Ayşe ve Yağmur da bizimle yani. Umarım güzel bir video çıkar yani. Yani. <laughs> Ben
Aa, dur, dur, bu o mu? Ha evet o.
<laughs> Kızın kıçısına bakıyor. <laughs> Hayır ya. <laughs>
Ayşe.
Ben Edgar alacağım.
Acıdı.
Edgar. Wow, hardcore.
Wow, harika
Ya bunu da hiç sevmedim ben ya.
Neyi?
Ben bununla hiç oynayamıyorum.
Ya şunu. Ay, çok.
Bu karakteri mi?
Dibine girmen gerekiyor.
Ha o zaman Burke alalım.
Sen de Rico yok değil mi Rico?
<laughs> Rico ne?
Rico karakter.
Ha.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bende Rico vardı.
Rico hangisi?
Rico bak şu.
Ha bu. Ne?
Çok güzel.
Ne diyorsun? <laughs> Ay, Ayşe'nin tipini görsünüz şu anda. <laughs> Aa,
Sonunda.
evet, bir şey konuştuk aramızda. <laughs> Ne istiyorsun? Biraz bağırarak konuş yani sesini duyulmuyor.
Bilmiyorum. <laughs> Böyle de çok garip oluyor. Dur dur bir saniye.
Bunlar ya ben şu Ay.
Yok ya ben bunu iste. Bak şu sıra. <gasps> Aa güzel.
Bunu mu istiyorsun?
<laughs> Evet. Dararam.
Racha, rakam.
Aynen. Bu güzel oluyor. Canım
Tamam. O zaman başlıyorum. Kızlar. <laughs>
Tamam tamam. Hadi.
Ha, tamam başlatayım.
Dur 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 dur. Ha, tamam tamam.
Ama
Tamam tamam bir şey yok.
tamam. Şimdi ama bak oraları değdirmeyecek demiştik.
Aa, ya ne olacak ki oradan?
Ses. Hayır ses gidiyor ama.
Şuradan şarj oluyor.
Ama biliyorum da bilmem. Ses gider.
Şöyle durayım o zaman.
Unutmadın herhal.
Bak Rico var. Ay Rico çok iyi.
Unutmuş olabilirim.
Rico muydu o?
Evet Rico.
Dik.
Evet çok iyi.
Baloncuklu.
Hı hı.
Ben ortaya ateş etmeyi çok seviyorum.
Böyle yan kaydırarak şey yapsana hem hedefini belirlersin.
Ben öyle yapmıyorum hiç. Ben hiç hedef yapmıyorum.
Ayşe sakın yanma.
Dur şurada. Yanacağım senin inadına yanacağım, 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 yanacağım.
Hii, Ayşe Leon abi ama Ayşe yanma <laughs> abi diyorum.
Çok yavaş gidiyor.
Fatma Aynı
Neden?
Ay ya yandı.
aşçıların şapkası gibi.
Dur bir saniye. Ana.
Aşçıların şapkası şapka gibi.
Tokan mı?
Evet.
Dur bir saniye. Aa, bak ben böyle oynayacağım.
Elbiseli.
Daha güzel.
Böyle mi?
Evet. Şu an burası böyle sanki konuşma yeriymiş gibi oldu. Biraz garip oldu.
Hadi doğdun doğdun.
Doğdum zaten.
Hadi.
Oynuyor.
Ama hedef belirleyerek yap Ayşe. Abi Ayşe. Bak Ya yok dibine girme.
Ben yapamıyorum. Tabletler.
Sen neyle oynuyorsun? Telefon mu?
Hayır, sen şu an vermiyorsun.
Ama yoksa ses sıkıntısı oluyor yani sesimizi duymuyorlar.
Tamam şöyle.
Telefonda daha iyi oluyor. Hatta biz Ayşe'yle telefonda şarkısını uğraşıyorduk.
Bak şuraya değmeyeceksin. Ha bak şurada küçük küçük yuvarlak var ya.
Hatırlıyor musun?
Aa doğdun doğdun.
Olur mu?
Kaç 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 kaç.
Yani.
Üf. Dur bir dakika ben oynayayım.
Aa dur.
Ne? Efendim baş... <laughs> Dur bir dakika.
Zaten aramızda söylüyorduk ya.
Ay.
Ya zaten sesim benim fazla duyulmuyor.
Bir şey olmaz.
Kısık sesle konuşursam olur. Ay! Cidden şey oluyor parmağın.
Öldün sen.
Allah
Sen öldün. Sen öldün.
Aa ben öldüm.
<laughs> Sen öldün diyordum, ben öldüm. Aa kazandık.
Of, Brawl Stars'ı artık sevmemeye başladım nedense.
Woo!
Ha?
Ben çıkacağım.
Ne? Ama seviyorum. Ne oldu?
Ha hadi.
Oo, hadi hadi hadi.
Yeni karakter. Yeni karakter gelmiş yine.
Ya bir tık kaldı, bir tık kaldı. Bir tık kaldı.
Bir tık kaldı. Bir tık. <laughs> Ya niye alnıma vuruyorsunuz?
Bir tık bir tık.
Bir tık. Şimdi bence sen ama hay bak dediğim gibi bak. Şu yuvarlağı eline koyma.
Tamam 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 tamam.
Dur kaç dakika olmuş video?
O yuvarlağı koymayacaksak ben neden oradan tutmadım?
Neyi?
O yüzden yanıyordum. Ben şu yuvarlaktan oluyordu ses.
Evet buradan dedim ya ben sana.
Oluyor da ama benim elim şuradaydı.
Sen orada mıydı?
Sen yine de tutma diyordun.
Tamam hadi hadi boş konuşmayın hadi
Özür dilerim.
Başla başla.
hadi.
Ha tamam o zaman. Ya sen niye yüzüme vuruyorsun, ben <laughs> diyormuşum.
Hadi.
<laughs> Tamam bunu oyna bak.
Başlayayım
Başlat videoyu.
İyi oyna.
Tamam.
Aa video başlanık değil.
Hayır hayır bak dur. Ha, annem burada.
Video başlanık mı?
Tamam.
Hayır başladık zaten.
Susun.
Başladık.
<laughs> Gel gel biz şurada uğraşalım. <laughs>
Uğraşmayın, gitmeyin buradan.
Hayır ya.
Ah, korkarım ben.
Oh. <laughs> Fatma Sude. Fatma Sude.
Hı. <laughs> Ayaklara bak.
Ya.
O bak buradan da vurabilirsin.
Öf, tamam.
Ha, benim sesim fazla gitmesin de ama. Bak bak.
İyi oyna. Yapmayın.
Tamam.
Tam oturmalık yer oldu. Ah, ah.
Yok, geçmiyor buradan.
Evet.
Aa, bas bas. Bas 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 bas.
Ben
Aa, öldüm. Öldüm ben.
anlamadım. Aha. Ya takım arkadaşın inşallah.
Öldüm.
Dur. Ya oraya hemen elini götürme oraya.
Götürmüyorum. Takım arkadaşım da öldü. Hadi hadi hadi. 4, 3.
Ölmedi.
Ölmedi. Ölmek üzereydi. Saldırıya uğradı. Aa, bas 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 bas. Takım arkadaşı öldü.
Kaç o zaman.
Ya yumuşadı iyicene.
Nereye kaçayım?
Şu kenarlara kaç.
Fatma Sude.
Sislerin yanına değil ama.
Öf, senin şeyin mi kötü? Dokunmatiğin mi kötü, anlayamıyorum.
<laughs>
Saklan.
Baksana şuna.
Doğdu.
Tamam geldi, hadi gidebilirim. Bu sefer ölme sırası bende.
Ben yaptım.
Bak şimdi bir saniye bak bak. Bak ben şöyle yapıyorum.
Ya buraya gelsenize.
Tamam geldim. <laughs>
Öldürdüm. Bas.
Ay canım kazandım.
Aa, ay, ay, aa, git gel.
Peki. Ya bırak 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 bırak.
Ya yakına gir.
Ya
Dur dakika. Ya ama ya bağırma.
Ah.
Hesaplaşmadayız şurada.
Evet.
Benim şurada başka yerim var.
Hadi. Bekle, ben geleceğim şimdi. Bekle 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 bekle.
Yanarsan ben varım.
Öyle bile.
Aa.
Aa.
Ha ha ha.
Aa.
Ama 7 aldık yani.
Ben de onu bir olarak okudum.
İyi hadi hadi, aldık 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 aldık.
Ne? Ha.
Karakter aldık.
Hadi. Ye aldık aldık.
Hadi al çabuk, al çabuk, al çabuk al.
Ay, aa, 7 dakika olmuş. Ama neyse alalım, ondan sonra kapatalım videoyu.
Çabuk al çabuk al çabuk al. Al hadi.
Hadi. Yeah.
Diğer videoda da bununla oynarız artık.
Aynen.
Evet, bu videonun sonlarına yaklaşıyoruz.
Aynen çünkü
<laughs>
Bayağı sonlarına yaklaşıyoruz.
7 dakika oldu.
Hatta bitirmek üzereyiz. Evet. Bunu almak için uğraşıyoruz sabahtan beri.
Ya bir kere deneyelim mi bunu? Deneyelim mi?
Bence bunu videodan sonra deneyelim.
Oh.
Sonraki videomda yaparsın.
Bence de diğer videomuzda deneyelim. Birazcık heyecan olsun.
Dur.
Diğer videomda yaparsın.
Yeni bir şeyler gelmiş. Ha.
Çünkü biz anlayacağız.
Evet ben karakteri aldık şu anda yani deneme amaçlı oynuyorum.
Evet, bence bunu.
Şöyle atıyor. Ha, bitirelim mi diyorsun?
Evet, çünkü yüklenmesi zor oluyor ya.
Ha evet. Evet, aynen unuttum ben. Bence evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Tam çarpının ortasında durayım. Evet bay bay diyelim hadi. 1, 2, 3 bay bay.
Bye bye.
<laughs> Dur.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Aa hesaplaşmaya gelmişiz.
Aha.
Aa kapatamıyorum videoyu.
Hadi de.